Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size Xiaomi Note on bir Pro telefonda tek el modunu göstereceğim. Tek el modu dediğimiz gördüğünüz gibi bu şekilde ekranı bir köşeye, küçük bir ha-, şeye hapsetmiş oluyor. Ee, siyah kısmı tıkladığım zaman eski haline dönüyor. Orta tuş, ana, ana ekran tuşuna sola doğru gidersem de sol tarafa ekranı yaslıyor. Bu şekilde ekranı istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Tek elimizle kullanabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunun için yapacağımız işlem, telefonumuzun ayarlar kısmına gidiyoruz. Ayarlar kısmındaki ek ayarlar bölümüne geleceğiz. Ek ayarlar bölümünde ise bakın tek elle kullanım modu diyor. Buradan tek elle kullanım modunu aktif hale getirin. Nasıl yapıldığında bakın burada bir görselle anlatmış zaten. Burada, e, küçültme ekranında ise dört buçuk inç, dört inç ve üç buçuk inç olarak burada göstermektedir. Buna göre seçiminizi yapabilirsiniz. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle. Saygılar, selamlar.